Önce, 2 gün önce Ankara'da gerçekleşen terör saldırısında İçişleri Bakanımız nezdinde tüm ulusumuza geçmiş olsun dileklerimle başlamak istiyorum. Bursa Gaziantep'ler Derneği ve Türkiye Gaziantep Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı titresiyle her türlü terörün karşısında olduğumuzun bilinmesini, tüm Gaziantep'lilerin her türlü terörün karşısında olduğunu bilmelerini isterim. Maalesef buruk bir şenlik başlangıcı yapıyoruz. Nedeni 6 Şubat sabahı, 6 Şubat Pazartesi sabahı 4.17'deki 100 yılın felaketi Gaziantep'i, başta Maraş olmak üzere Gaziantep'in iki ilçesini de tarihi olarak yerle bir etti. Biz de bu süreçte dernek olarak sabah 5'te Şahinbey Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Tahmazoğlu'nun mesajıyla hareketlendik ve emin olun ben bir kez Bursa'daki yaşayan Gaziantep'lere ve Türk milletine ulus olduğumuzu, birlik olduğumuzu, beraberlik olduğumuzu göstermeleri açısından teşekkür ediyorum. Büyük bir emekti. 72. saatte İslahiye'deydik. Depremin Gaziantep'teki merkez üssündeydik. 72. saat kuralına riayet ettik. Gaziantep'le ilgili bağlantılarımızı yaptıktan sonra orada bizatihi gerek Federasyon Genel Başkanımız ve Yönetim Kurulu üyelerimizle beraber, iki tane de teknik arkadaşımızla beraber o yüzyılın felaketine şahitlik ettik. Bunun gölgesinde başladık. İslahiye'nin Nurdağı'nın gölgesinde başladık. Çok fazla eğlence programına girmeden biraz daha yarışmaların ön planda olduğu bir program hazırladık. Şenlik hazırlamaya çalıştık. İslahiye esnafına, depremzede esnafına özellikle bundan önceki yılda da böyleydi. Daha önceki beyanatımda da hatırlarsınız. İslahiye'nin o biberini, İslahiye'nin o salçasını buradaki Bursalı hemşerilerimize buluşturmak adına yine esnafımızı özellikle İslahiye'den seçtik. Ve Büyük İslahiye Belediye Başkanımızın da katkısıyla fotoğraf sanatçısı Zeynel Abidin Kavurdağ'ın sergisiyle yine şenlik alanımızda, etkinlik alanımızda İslahiye fotoğraf sergisi, deprem fotoğraflarının sergisini yayınlayacağız. Orada gelen ziyaretçilerimiz bunları görecekler. Ve Gaziantep'in o yüzyıllara dayanan mutfağı 600 çeşidin üstündeki yemek çeşidiyle, kısmen eğlencesiyle, kısmen yarışmalarıyla yine Bursalıları tekrar Gaziantep'le buluşturmak adına ekip arkadaşlarımla ben büyük bir gayret ve çaba sarf ettik. Bu anlamda yine esnafımızın büyük bir kısmı Gaziantep'ten olmak üzere, yemekçilerimiz Gaziantep'ten, Bursa'dan bir tek bir firmamız var. O da ürünün ciğerle alakalı, az önce sizlere ikram ettiğimiz ciğerin hassasiyetiyle alakalı olduğu için onu Bursa'dan seçtik. Onun dışındaki tüm esnafımız İslahiye ve Gaziantep merkezinden gelme. Bir iki tane tatlıcımız var ki baklava benim kendi Özel alanım olduğu için baklavanın en birincisini, birazdan sizlere de o havuç dilimini ikram edeceğiz. Birincisini Bursalılarla buluşturmak için inceledik, sık dokuduk. Tabii yine geçen seneki gibi Türkiye Gaziantep Dernekleri Federasyonu'nun geçen hafta biten 28 Ekim 1 Ekim, 28 Eylül 1 Ekim tarihlerinde gerçekleştirdiği, benim de genel başkan yardımcısı olarak derneğimizi temsil ettiğimiz federasyonun Yeni Kapı etkinlik alanında gerçekleştirdiğimiz organizasyondan firmaları ve esnafları eleyerek, ince eleyerek, sık dokuyarak getirdik. Hijyenin birinci sınıf, birinci sırada olduğu, ürün kalitesiyle beraber esnaflığın ön plana çıktığı bir şenlik planladık ve tasarladık. Bu anlamda geçen yıl olmayanlardan yine bu yıl aramızda olacak olanlar var. 2019'da vardı, geçen yıl yoktu. Sedef kakma sanatçımız var, kutlu kumaşımız var. Gaziantep'in o meşhur ünlü kutlu kumaşı. Yine bez çantalardan, kutlu kumaşından üretilmiş farklı sanatta kadın kooperatifimizin, Gaziantep'ten gelen kadın kooperatifimizin bir orada etkinliği olacak. Orada yine çalışmasını yapacaklar. Şenliğimizin inşallah 4 gün boyunca Ata Bulvarı, Nilüfer Belediyesi, Nilüfer Ata Bulvarı Fethiye Mahallesi, Ata Bulvarı üzerinde Fethiye Kapalı Pazar alanında sabah 10 ile akşam 10 arasında açık olacak şekilde otoparkımızın mevcut olduğu, her türlü sosyal imkanların mevcut olduğu alanda yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz. Bundan dolayı da Nilüfer Belediye Başkanımız Turgay Erdem'e ve şenliğimize destek veren, reklamsal anlamda bir yollarda, kavşaklarda bizlere izin veren Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Aynur Aktaş'a da sizlerin nezdinde teşekkür ediyorum.